Deprem erken ve uyarı ve algılama sistemimiz burada kurduk. Aynı size anlattığımız gibi şu anda gerçeğini görüyorsunuz. Sistemimiz iki sensörden ibaret. Ana sensörümüz master cihaz dediğimiz sensör bu. Bunun üzerinden farklı farklı senaryoları uygulamak için her deprem şiddeti için ayrı bir giriş yapabiliyorum ve alarm yaratabiliyorum. Veya bu sistemden gelen 0 ile 8 aralığında olan tüm deprem şiddetleriyle ilgili bir çıkış alıyorum.
Hı.
Tamam mı?
Evet.
Aldığım bu çıkışlara göre istediğim gibi farklı senaryolar yaratabilirim. Nasıl örneğin? Örneğin bir şiddetinde deprem olacağını bana erken uyardığı zaman cihaz 30-40 saniye öncesine kadar uyarabiliyor.
Evet.
O zaman şunu yapabiliriz biz örneğin. Yalnızca mesaj gönder veya alarmı, küçük alarmı çalıştır gibi bir seçenekle buradaki oturan kişileri uyarabiliriz.
Evet.
Daha büyük depremler için şöyle bir uyarı senaryosu yapabiliriz. Asansörü park konumuna al, otomatik kapıları aç, alarmı çalıştır, doğalgazı kes, elektriği kes gibi farklı farklı senaryolar yapabiliyoruz.
Şimdi sizi doğru anladıysam Ömer Bey, bir deprem gelecek.
Olacak.
Sallanacak burada.
Aha.
Bina sallanacak.
Aha.
Sonuç itibariyle bu cihaz bir veri girecek, sallantıyı anlayacak, alarm sistemi veya devreye koyduğumuz doğalgaz, elektrik, asansör ünitelerini devre dışı bırakacak.
Aha. Aynen. Aynen. Aynen.
Doğru mu?
Aynen. Depremin ana yıkıcı dalgası gelmeden öncü P dalgasından, primer dalgadan bunu yapabiliyoruz biz şu anda.
Anladım.
Yani o zaman ne oluyor? Siz vakit kazanıyorsunuz.
Şimdi bu vakitten kastınız tam olarak ne ve hangi bir süreç içinde uygulanıyor?
Şöyle, sizin deprem merkezinize uzaklığınızla ilgili ama örnek vereyim. Örneğin 40 kilometre ötede bir deprem olduğunu varsayalım. Bugün Selçuk'ta deprem olduğunu varsayalım.
Evet. Evet.
5 şiddetinde magnitüt büyüklüğü 5 olsun. Yaklaşık erken uyarı süremiz 15 saniye. Yani biz Selçuk'taki depremi 15 öncesinden uyarısını alacağız.
Ha.
P dalgasını algılayacak sistem size uyarı verecek.
Evet.
Sizin 15 saniye aralığında vaktiniz var. Daha büyük şiddetli bir deprem daha uzakta olursa örneğin daha da uzuyor bu süre.
Yani 15 saniye bu kesin mi?
Tabii, kesin.
Kesin.